Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu yapacağız arkadaşlar. Ee, ben e, pazartesi ve salı günleri niye video çekemiyorum diye diyorsanız e, ben özel derse gidiyorum arkadaşlar. O yüzden de pek video çekemiyorum. Ee, daha sonra yani birkaç ay bayağı bir oldu video çekmeyeli. Ee, çünkü e, sınavım vardı. Ona hazırlanmak e, istiyordum. O yüzden de her şeye odaklanarak e, sınavımı düşündüm. Onunla çalıştım ve e, elbette ki kendime zaman ayıramadım. Yani video çekemedim arkadaşlar kısacası. Sizlerin e, sizler de eğer video niye çekmiyorsunuz diye sorarsanız işte bu yüzden çekmiyorum. Derse gidiyordum ve e, birkaç hafta önce e, sınavım vardı. O yüzden de ona çalıştım. Evet arkadaşlar, şimdi ben de birazdan gideceğim yine. Pazartesi ve salı günleri çekemeyeceğim. Zaten çarşamba günleri e, canlı dersim oluyor hep. E, yani pek ara ayıramıyorum. O yüzden de e, öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi e, kısa bir şey daha anlatacağım size bu arada. Ee, biz belki taşınacağız arkadaşlar. O yüzden de <laughs> yani o yüzden, o yüzden de çok video çekemeyeceğim. Ee, işte ev yerleştirme falan bayağı bir zaman alacak. Ee, evet. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bay bay.